Kendim değiştirilmiş. İsmim farklıymış. Ailem değiştirilmiş. Ailem farklıymış. Çevrem değiştirilmiş. Çevrem farklıymış. Ve ülkem. Çoktan değiştirilmiş, dönüştürülmüş, kapana kısılmış. Ben dünyanın çok yerini gördüm hakim bey. Çok insan tanıdım. Ben bizim insanımız gibisini hiç görmedim. Bu kadar iyi kalpli, bu kadar temiz, bu kadar yetenekli, bu kadar becerikli, bu kadar saf ve bu kadar akıllı bir millet görmedim. Ama bu kadar sömürülen bir millet de görmedim. Bu milleti sömürenlere bakıyorum, çapları şu bizim Erhan'ın köyde otlattığı koyunlar kadar bile değil. Ama uşaklıklarının karşılığını iyi aldıkları gibi layıkıyla yerine getiriyorlar. Siz bana diyorsunuz ki bunları gör, duy, anla ama sus. Anlatma ve kabul et ve değiştirme, müdahale etme. Ben bir devlet terbiyesi aldım. Şimdi siz beni devleti yıkmaya çalışmakla suçluyorsunuz. Bu bir iftiradır. Anayasal düzeni değiştirmeye çalışmakla suçluyorsunuz. Hainle kahraman arasındaki farkı mahkemeler değil, tarih belirler. 1907'den tarihe bakarsak Enver Paşa eşkıyadır. 1908'de Hürriyet kahramanı. 1914'te Başkomutan Vekili. 1918'de sürgün bir mağlup komutan. 1923'te vatan haini. Kurtlar Vadisi operasyonu bitmiştir. Yanlışıyla doğrusuyla bu mücadele benim şahsımda Türk milletine aittir. Takdir yüce milletimindir.